Elazığ'da Engelliler Haftası nedeniyle düzenlenen etkinlikte özel bireyler doyasıya eğlendi. Etkinliğe katılan Ömer Toraman amaçlarının engelli bireylerin yaşamlarını kolaylaştırmak olduğunu söyledi.
Elazığ'da Valilik himayesinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından on on altı Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla farkındalık yürüyüşü düzenlendi. Engelli bireyler için farkındalık oluşturmak adına yapılan yürüyüş, Valilik Meydanı'ndan başlayarak Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'ne kadar sürdü. Yürüyüş esnasında engelli bireyler, herkes bir engelli adayıdır. Engelleri aşmak için el ele, bugün sağlıklısın, peki yarın yazılı pankartlar taşıdı.
Oluyorlar da işte memur olarak atanabilir.
Şey, e, üniversite imtihanına girecekler mi?
Elazığ Valisi Ömer Toraman, engelli bireylerin hayatın her alanında olması gerektiğini dile getirdi.
Bu hafta münasebetiyle ve bu bugünkü etkinlikler münasebetiyle kamuoyuna şu mesajı vermeye çalışıyoruz. O da e, engelli kardeşlerimiz, engelli bireyler e, hayatın her alanında olmalılar. Eğitimin içerisinde olmalı, sporun içerisinde olmalı, iş hayatının içerisinde olmalı. E, bunun için devletimiz sosyal devlet olma ilkesi gereği çok mesafeler kat etti. Çok ciddi altyapılar geliştirildi. Çok ciddi maddi ve manevi destekler veriliyor. E, tabii bu işin e, yükünü e, aileler, özellikle anne babalar çekiyorlar. Onların yükünü hafifletebilmek için de bütün kamu kurum ve kuruluşlarımız e, var güçleriyle onlara destek oluyorlar.
Vali Toraman, amaçlarının engelli bireylerin eğitimlerini yükseltmek olduğunu kaydetti.
Amacımız e, engelli bireylerimizin e, niteliklerini arttırmak, eğitimlerini yükseltmek e, ve e, diğer bireyler gibi e, hayatın içerisinde e, kendi başlarına e, hayatlarını idame ettirebilmelerini sağlamak, o yetenekleri kazandırmak, e, bütün e, toplumun bütün kesimlerinin e, bu kardeşlerimizi, e, bu engelli bireyleri desteklemesi gerekiyor, destek olması gerekiyor. E, devletimizin de e, temel politikası da bu yönde zaten.
Daha sonra Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde etkinlik gerçekleştirildi. Etkinlikte müzik dinletisi ve özel bireylerin halaylar çekip eğlenmesi güzel görüntüler oluşturdu.